Gözüken yerler Müslüman kabristanlığı. Bu tarafta Hristiyan mezarlığı. Hristiyan mezarlığı. Şu aralarında Müslüman Türk kardeşlerimiz de var. Mesela ha, bir tane denk geldi tesadüfen. Ahmet. Evet, Yaşar. Melek. Bunlar ilk Hollanda'ya gelenlerden. Evet, burada da var. 1976. 76 bunlar. Şu kaçmış? 76, 75. 75.
Aleykümselam kardeş. Müslüman ve Hristiyan mezarlığını ziyaret edelim dedik. Demek ki geçtiğimiz yer Müslüman kardeşlerimiz de vardı. Bu bölge Hristiyanlara ait yer. Arada bir gelmek lazım. Evimizi ziyaret etmemiz lazım. Garipleri ziyaret etmemiz lazım. Biraz duygulandım ya. Kabristan gelince biraz insan ister istemez duygulanıyor. Geleceğimiz yer kara toprak. Allah imandan ayırmasın. Bunlar da aile mezarlığıymış Hristiyanların. Böyle bak buralara getirip getirip gömüyorlar üst üste mi, yan yana mı, alt alta mı? Yakıyorlar mı bilmiyorum. Buraya koymuşlar. Onlarca şey var. Benim mi? 54. 54 yaşındayız. Sizin yaşınız kaç?
Başka zaman. Şu an mezarlık çekiyoruz. Arkadaşlar, Hristiyan mezarlığı böyleydi. Daha gezemedik. Sadece uzaktan gösterebiliyoruz. Daha önceki videolarımızda vardı, bölüm bölüm farklı farklı yerler var. İzleyebilirsiniz videolarımızı. İzlediğiniz için, beğendiğiniz için, takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Cennet mekanınız olsun Müslüman kardeşlerimiz. Hadi hoşça kalın.